Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, bugün de sizlere güzel bir boncuklu mekik oyası yapacağım. Şu modeli birkaç takipçim istemiş yine bundan. Küçük kısa short videolardan kısa koyuyorum. Bazı arkadaşlarım da sitem ederek yazıyorlar ki tamamını gösterseydim bari. Ben tamamını aslında çekiyorum, videomda var ama açmasını mı bilmiyorsunuz? Ben defalarca gösterdim bundan. Küçük küçük parçalar koyuyorum öyle bir gösteriş amaçlı. Yani bakarsanız görürsünüz. Ben de kıramadım. Yine bugün dedim ki sizlere çekip yayınlayacağım bundan, Allah izin verirse. Gerçekten şahane bir model. Tek mekikle yapıyorum. Şöyle mavimsi iplik sardım. Siyah kum boncuğundan. Şöyle küçük küçük kum boncuklarım vardı. Bunlardan dizdim. Tabii siz istediğiniz boncukla, istediğiniz renkle yapabilirsiniz. İpliğinizi uydurun. Bunun başlangıcını şöyle küçük bir parça başka mekikle gösterip ondan devam edelim canlar. Bunun üzerinde hiç boncuk yok. Sadece şu başlangıcını göstereceğim. Şurasını. Ondan sonra bundan devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Uç kısmında bir düğümümüz var. Şöyle sol elime doladım. Mekiğim sağ elimde. Bismillahirrahmanirrahim. Üstteki iplikle çalışıyoruz arkadaşlarım. Şu iplikle, alttaki ipliğimiz sadece ipliğimizin gidiş gelişini sağlıyor. Buradan mesafe daraldıkça bunu açıyorum. Buradan da mekiğimi geri açıyorum. Şöyle 4 tane düğüm attım. Şöyle minnak bir kiprik koydum. Tekrar 4 tane düğüm atıyorum. 4 düğümden sonra tekrar bir kiprik koyuyorum. 4 düğüm daha atıyorum. 4 4 4 4 görüyorsunuz. Mesafem daraldı. Biraz burayı gevşetiyorum. Mekiğimi de geriye açtım. Tekrar ara bağlama kipriğini koyuyorum.
4 düğüm de buraya attıktan sonra çıkarıp kapattım. Başlangıcımız böyle canlar. Şimdi bunu kenara alalım. Boncuklumuza devam edelim. Ben yanıma bir tane daha da tığ alıyorum. Şimdi boncuklu mekiğimi aldım. Baştakini yapmıştık. Şimdi buradakini yapıyoruz. Pardon, baştakinin yanındakini yapmışım. Canlar, şimdi buraya dikkat ediyoruz. Şu baştakini yaptım. Aradaki bir tane bağlama koyup isterseniz o bağlamayı da tekrar bir göstereyim. Kafanız karışmasın. Arada bir köprü yapacağız. Şunu bir daha gösteriyorum. Şu köprüyü yapacağız. Bu motifle bunu birbirine bağlayacağız. Arada bağlama kipriklerim şunlar. Şimdi bunu kendime taraf çevirdim. Motifimi kendime taraf tuttum. Ara bağlamayı yapıyorum şimdi. Şöyle birazcık köprü koyuyoruz canlar. Şu kadar. Şu kadar yeterli. 4 tane düğüm atıyorum. Şimdi şu ara bağlama dediğim kiprikten, baş tepedeki kiprik değil, bu tepedekiyle yazmaya dikiyoruz. Bunlar da ara bağlama. Ara bağlamadan giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Mekiğimi geçiriyorum. 4 tane düğüm attım. Mesafem daraldı. İyice açıyorum. Mekiğimi de geriye açıyorum. Şimdi tepe kipriğini koyuyorum. Tepe kipriği dediğim gibi bunlar yazmaya dikilen yerler. 4 düğüm atıyorum. Tekrar ara bağlama kipriğini koyuyorum. Şu kadar biraz uzunca koyuyorum öbürlerinden. Tepe kipriğinden falan. Az biraz.
Böyle canlar, araya bir köprü koydum. Şimdi buradan çevirip çiçeğimizi yapacağız. Çiçeğimizi de şimdi gösteriyorum. Bakın köprü koymuşum buradan. Şimdi çeviriyorum bu şekil. Parmağıma doluyorum. Hiç boncuk almadan. Boncuklar dışarıda. Boncuklarımı biraz geriye alayım. Şimdi burada şöyle bu kadarcık bir bacak mesafesi koyuyorum. Çiçeğimizin iki bacağı. Bacak mesafesini bu kadar koydum. Bir düğüm daha atıp iki tane düğüm yaptım. Şimdi boncuklarımızı koyuyoruz. Birer tane kaydırıyorum. Dip kısmına getirdim. Tuttum bunu. Şöyle bir kiprik oluşturdum. Pırpır da deniyor, kiprik de deniyor canlar. Pırpırımı yaptım. Boncuğumu arada sıkıştırdım. Görüyorsunuzdur umarım. Tekrar bir boncuk kaydırıyorum. Dip kısmına getirdim. Yine bir pırpır koyuyorum. Boncuklarım kaydı oraya. Şu kadar arada sıkıştırdım. Birer boncuk birer boncuk kaydırıyorum dip kısmına. Kipriğin arasında kapatıyorum. Mesafemi açalım biraz. Canlar, ben 7'şer boncuk koydum. Her çiçekte 7 tane boncuk yaptım. Fazla da yapabilirsiniz. 8 yapın, 9 yapın veya 5 yapın. Küçük istiyorsanız 6 yapın. Ben 7'şer tane koydum. Bu kadar yeterli geldi yani. Tekrar bir boncuk daha kaydırdım. Dip kısmına getirdim. Yine bir kiprik yapıyorum. Şu şekil üzerine atıp boncuğumu sıkıştırdım arada.
O kadar kolay, o kadar zevkli yapılıyor ki. Tabii ben şu anda kamera alanım dar. Size de göstermek için ağır ağır yapıyorum. Çok zevkli yapılan bir model. Çok da basit. 5 tane boncuğum oldu. Altıncıyı kaydırdım. Dip kısma getirdim. Yedinciyi de kaydıralım. Şu kadar bir kiprik koyup kapatıyorum. Arada sıkıştırıyorum. Burada 2 tane düğüm atıyorum. 2 bu tarafında, 2 bu tarafında. 7 tane boncuğum oluştu. Kapatıp motifimizi yapmış olduk. Bakın, çok basit. Şimdi çevirdim. Boncuklu tarafı kendime geldi. Şimdi bu alttaki motifleri yapıyoruz. Parmağıma doluyorum. Burada boncuk almıyoruz. Bacak mesafesini ayarlıyorum. Şu kadar, diğerki kadar. Bir bacağı burada, bir bacağı burada. Üzerine atıp kapattım. Bakın. 4 düğüm yapıyorum. Şimdi ara bağlamasını, mekiğimin uç kısmı sivri benim bu. Diğerleri biraz körelmiş. Mekiğin uç kısmıyla bu ara bağlamadan girip üstteki ipliği alıp çıkıyorum. Yerleştiriyorum. 4 tane düğümümü attım. Mesafe daraldıkça açıyorum. Tepe kipriğimi koyuyorum. Ara kipriğinden birazcık küçük koyuyorum. 4 tane düğüm attım. Tekrar ara bağlama kipriğini koyuyorum. Birazcık uzun diğerkinden.
4 tane de buraya attıktan sonra halkamı oluşturup kapattım. İşte şimdi tekrar hiç çevirmeden ara köprüyü koyacağız yine bunu. Şu köprüyü koyacağız canlar. Buraya koyayım yine. Şunları ara köprümüzü yapıp bu şekil pozisyonumuz aynı. Doladım parmağıma. Boncuklarımı biraz geriye alıyorum. Köprünün mesafesini bu kadar koyuyorum. Üzerine atıp kapattım. 4 tane oldu. Şimdi ara bağlamadan mekiğimin uç kısmıyla alıyorum. Şuradan 4 düğüm attıktan sonra tepe kipriğimizi koyalım. Bu kadar. Mesafemi açıyorum yine. Tekrar ara bağlama kipriğini koydum, kapattım. 4 düğümle buraya atıp çıkardım parmağımdan, kapattım. Bilmem anlatabildim mi canlar? Tekrar yine aynı bu şekil. Canlar yine bir tane daha çiçeğinden yapayım. Çevirdim. Çiçekler dışarıya geldi. Boncuklu tarafı. Bu şekil tuttum. Küçücük bir bacak mesafesi ayarlıyorum. Şu kadarcık yeterli. Üzerine atıp kapattım. Bacak mesafesi bu kadar. Bir düğüm daha atıyorum. 2 tane oldu. Şimdi boncuğumuzu koyuyoruz. Kaydırıyorum yine bir tane. Dip kısmına getirdim.
4 boncuk oldu. Beşinciyi de kaydırıyorum. Yedinci boncuğumu da 7 tane oldu. 2 düğüm de bu tarafına atıyorum. İşte canlar, boncuğumuz oluştu. Çevirdim. Boncuklar kendime taraf. Tekrar küçük motifleri yapıyoruz şimdi. Bir diğer bacağını koydum. Şimdi tığla yine alalım iyice. Görmeniz için ara bağlamanın içerisinden girip bir ilmek çıkarıyorum. Ara bağlama kipriğini de koydum. Tekrar 4 tane düğüm de bu tarafına atıp kapatıyorum. İşte canlar, bu kadar basit. Umarım anlatabildim.
Modelimiz bu şekil. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Allah da sizleri mutlu etsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.